Gaziantep Büyükşehir Belediyesi'nce Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın 2025'i Aile Yılı ilan etmesiyle ailelere destek amacıyla başlatılan projeye Valilik, Şehir Hastanesi ve Eczacılar Odası destek veriyor.
Veya dondurulmuş transfer karar vereceğiz buna. Yaklaşık bir süreç olacak bu. Sonrasında toplama işlemi yapacağız. Sizden alınan örnekle yumurtalar. Başka sormak istediğiniz bir şey varsa tabii ki yardım.
Biliyoruz ki 2025 yılı Cumhurbaşkanımızın tenzipleriyle beraber Aile Yılı olarak ilan edildi. Belediye Başkanımız Sayın Fatma Şahin hanımefendi de buna istinaden belediyemizde vatandaşlarımıza dokunma adına tüp bebekle ilgili destek vermemizi bizden istedi. Bununla ilgili de çalışmalar yaptık. Gaziantep Valiliği, Büyükşehir Belediyesi, Şehir Hastanesi Tüp Bebek Merkezi, Novafertil Tüp Bebek Merkezi ve de Eczacılar Odası ile beraber yürütmüş olduğumuz ortak proje kapsamında yaklaşık olarak ilk proje kapsamında 200 vatandaşımıza tüp bebekle ilgili hizmet vereceğiz.
Tedaviye başladıktan sonra da zaten takipler için sizi çağıracağız. Bu çağırma sıklığı giderek
Başvurular alındıktan sonra Sosyal Yardımlaşma Vakfı sosyal incelemelerini yapacaklar. Uygun olan vatandaşlarımızı biz tüp bebek merkezlerine yönlendireceğiz ve süreci bu şekilde başlatmış olacağız. Ama ilk başta dediğim gibi proje kapsamında 200 vatandaşımıza dokunacağız ve bu süreçte sayıları da arttırma durumumuz olacak. Hedefimiz özellikle biliyorsunuz her aile bebek sahibi olmak ister. Biz de ailelerimize destek olma, çocuk hasretini giderme adına böyle bir hizmet vereceğiz.
Hı hı.
16,5, 11,5, 9, 8,5.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Belediyemiz de biliyorsunuz yakın zamanda aile yılı dolayısıyla bir festival yaptı ve bunun yanında da yaptığı çalışmalar da devam etmekte. Bizler de Sağlık Hizmetleri Şube Müdürlüğü olarak ailelerimize dokunma adına tüp bebekle ilgili hizmet vereceğiz inşallah.
Gaziantep Büyükşehir Belediyesi ve Gaziantep Valiliği ile birlikte bir proje kapsamında 200 aileye tüp bebek tedavisi yapılacak. Tabii burada finansman olarak tedavi masraflarını Büyükşehir Belediyesi ve Gaziantep Valiliği birlikte karşılayacaklar. Biz burada sadece tüp bebek işlemleriyle alakalı tüp bebek işlemlerini yapacağız.